Sizlerle onur konuklarımızla domino oynuyoruz. Hadi geçelim. Onur konuklarımız arkadaşlar.
Adlarım.
Arkadaşlar domino oynuyoruz. Onur konuklarımız Samira ve kardeşim Serdar.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba dedim.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. on like bekliyoruz. on abone edin lan ben. Alın trendlere getirin. Trendi unutmayın. Şimdi arkadaşlar dominonun kurallarını siz biz oynarken göreceğiz. Yani siz şimdi şimdi çift bir kimde?
Ne hepsine bak bak. Aha.
Çift bir kimde?
Düzenme dur.
Çift bir kimde? Çift birinde artık var.
Ağam da var kimden?
Çift bir kimde? Çift bir kimde?
Bir bir ya. Altı aha üç üç aha altı.
Abi daha çok bir şey.
Ben de.
Çift bir kimde? Ha.
Ama güzel koysana.
Şimdi kim oynuyor?
Ben oynadım.
Kim oynuyor?
Sen.
Arkadaşlar ben oynuyorum işte. Çift biri koydu. Ben de birin ikisini koyuyorum.
Oyna. Yavaş koy babacığım.
Kardeşim oynadı. Şimdi
Bakma.
Ben ayağa döndür.
taşlarımı göstereyim arkadaşlar. Onlar görmesinler.
Getir benimle göster.
Ben miyim?
Arkadaşlar çok güzel.
Ben miyim?
Ha.
Arkadaşlar şimdi dört, dörtte altı, dörtün altısını koyuyorum arkadaşlar.
Ya gel ne yapıyor hadi bakalım.
Tek tek gösteriyor.
İsmet, İsmet, İsmet. Dördün altısını koydum arkadaşlar.
Hı.
Çift iki koydu. Şimdi ben de
Yok.
altının üçünü koyuyorum arkadaşlar. Çift altıyı koydu kardeşim.
Yavaş. Altının beşi.
Altının beşini, çift beşimi koyuyorum.
Koyuyor sen kime koyuyorsun acaba?
Arkadaşlar koymak moymak ayıp oluyor ama abi. Koymakla söylemiyorum yoksa ben sana koyarım. Şimdi sen misin?
Benim nereye koyuyorum?
Oha.
Allah.
Oyna.
Arkadaşlar şimdi göstereyim. Arkadaşlar oyunun bir kuralı var. Şimdi buralarda benim olmayan taşlar yok. Şimdi pazara gidiyorum arkadaşlar. Bir tane almalıyım.
Pazar yok lan pazar.
Pazara gittim yok. Pazara gittim var.
Pazara gidelim.
Koyayım mı?
Koy.
Dunko.
Koyayım mı?
Benim ben. Nereye sen?
Yavaş.
Arkadaşlar.
Ya da pazara git.
Hmm, sıfırdan altı koyuyorum arkadaşlar.
Pazara git bakalım.
Pazara git.
Pazara gidelim. Hoppa pazara gidelim. Şimdi koydum.
Ve arkadaşlar çıktım. Yavaş.
Oyun be.
Kazandım arkadaşlar.
Oyun be. Arkadaşlar bir sıfır sıfır.
Sayacak, sayacak, sayacak.
Ne sayıyorsun ulan?
Oh, bir sıfır sıfır arkadaşlar yeniliyoruz. Yengiyor paşamız. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Şimdi arkadaşlar karıştırsın.
Domino'nun başçısı, müdürü ben.
Wow. Arkadaşlar şimdi bakın ne yiyeceğim.
Ha ya ya başçısı sensin ya.
Bak.
Evet ne bak lan.
O dört koşan almış ya.
Kim?
Kazandığıma göre bir koşa koyuyorum. Ben başlıyorum yine.
Bir çift diyeceğim. Arkadaşlar sıfır dördü koyuyorum.
Oyna Serdal. Arkadaşlar umarım yine çekeriz.
Sıfırın altısını koydu arkadaşlar.
Çok mutlu.
Şimdi ben çiftin şimdi o, o, oynadım mı?
Ee, böyle yapalım. Evet.
Çift dördü koyuyorum arkadaşlar. Oyna kardeşim. Serdar.
Kardeşi altı koşa koymaya koymadım. Altı çifti.
Çift altı. Çift altı kimdedir bilmiyorum arkadaşlar.
Hmm, çift altı tamam.
Şimdi kartlara bakın. Çift altı kimde?
Serdal da çift altı. Serdal sen de göster tamam.
Arkadaşlar işte koyuyorum. Birin beşi. Beşin birini koydum arkadaşlar.
Beşin üçü.
Kimde olsa ostursun mu?
Pazara gidelim.
Ee,
Giderim sizi.
hadi oyna.
Benim.
Evet, pazara gider misin?
Pazara gidelim. Hoppa pazara gidelim. Şansa.
Yavaş.
Sokayım.
Hı hı, oyna Serdal.
Oyna.
Serdal da pazara gidiyor. <laughs> Mama turşunu atmış.
Sar. Şimdi çift altı.
Hayda, şimdi ben de pazara mı gideyim ya?
Pazara gidelim arkadaşlar.
Maalesef gitmiyorum.
Koyayım mı ben sana?
Maalesef gitmiyorum.
Dur benim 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 benim. Arkadaşlar çift altı koyuyorum. Kullanabildim.
Aa, şundaymış ya.
He. Pa.
Ha ha ha.
Allah.
Bir tane, bir tane.
Arkadaşlar, arkadaşlar pazara gidelim. Yolum kapandı.
Ay seni.
Pazardan gelelim.
Altının ikisini koyabilirsin mesela için. Mesela için ben de pazara gideyim bir.
Bilelim.
Arkadaşlar bu ara demeyi unuttum. Bu son taş kalıyor. Bunu alamazlar. Yok mu?
Yok mu?
Ben oynuyorum.
Yok.
Çift beşimi koyuyorum.
Koy Serdal.
Orada iki.
Çok möhkem koyma ha. Acıyar. Yok diye. İkincisi de beni bağlarsınız.
Arkadaşlar
Aha.
sıfırın beşini koyuyorum arkadaşlar.
Aha. Ha gayret.
Yoktur. Böyle.
Aa Serkan'da.
Arkadaşlar
Serkan'da. Aa.
sıfırın üçünü koyuyorum.
Aha, patlattı patlattı.
Aha. Patkot diye.
Aha, özür yol kapandı.
Yoktur.
Oyna.
Arkadaşlar yolum kapanmış da burada.
Yoktur.
Çıktım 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 çıktım. İki oldum arkadaşlar. <laughs> İşte arkadaşlar dayanamıyorlar benim kazandığıma.
Ha şimdi sen patlayacağım görmezsen bir şey.
Süleyman gülüyor.
Tamam.
Üçüncü turdayız arkadaşlar. Arkadaşlar ben anlatayım. Üçüncü tur sonuncu tur, sonuncu turum, turumuz.
Ha söylemeyi ben de bilmiyorum.
Ve sonuncu turu oynayacağız ve kim kazansa ona gidecek.
Biriniz artık aldı lan. Biriniz artık aldı.
Evet, Serdal tabii ki artık almış.
On üç. Cehenneme daha. Üç, üç.
Yo, yere düşmüş. O değil, yerde.
Yere mi? Hadi ya.
Yine ben başlıyorum.
Arkadaşlar özüme çok inanıyorum ve bir ayakkabısız oynuyorum.
İşte arkadaşlar, yazım geldi dedim bir beş koşa, beş çifti koyayım. Oyna Serkancığım.
Yeneceğim lan bu round.
Yavaş koy.
Arkadaşlar bakın. Bırak.
Şepet değil mi? Yok bunu koymayayım, bunu koymayayım.
Şepetli ne yapıyorsun?
Şepet geldi.
Oyna. Oyna.
Pazara bir de altısı var ancak.
Oynuyorum ya. Sen hele zor.
Oyna.
İşte. Arkadaşlar yan yana olmamıza bakmayarak bakamıyorlar. Bakın.
Arkadaşlar korona. Arkadaşlar
Kamera bak.
koronavirüsü var. Ara mesafe. Koronaya selam. Ama
Dışarı çıkmaya devam.
koronaya selam, dışarıya devam.
Dışarıya devam.
Ben miyim?
Kim oynadı?
Ben mi?
Mo oynamadım.
Sen oyna.
Benim.
Koyayım mı?
Benim lan. Arkadaşlar YouTube. Bak sana diyorum telif atmayasın, sarı dolar atmayasın. Kötü örnek olmuyoruz burada. Sana sesleniyorum YouTube. Oyna.
Pazara gidersin, sarı duvar yersin.
Allah üçüncü.
Aha şepetliyim, şepetliyim.
Benim. Oyna.
<laughs> Oyna.
Neyse abone olmayı.
İşte arkadaşlar böyle üçüncü turda kazandı.
Arkadaşlar özümden çok eminim, ikincisini de atıyorum.
Bir tane söz diyeceğim de ya buraya gel hele. Buraya. Dinlemeyecek. Gitti adam.
Bakın bakın videoya bak. Eşitme eşitme.
Arkadaşlar ben şimdi üçüncü o turda hilelik yaptık. İki kere oynadık bir taşı.
Arkadaşlar üç turu da o kazandı. Tebrik ediyorum. Ama biz de buradayız lan. Biz de buradayız. Bizim de kazanacağımız bas olacak. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
yirmi abone.
Sizin için ayakkabıya kafa.
yirmi abone.